Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar, hepinize hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gerçekten çok yostu bir video çekiyorum. Yanımda tim var, bakayım tahmin edin. Değil, şaka şaka, kimse yok. Video çekmek için uyumadım, sabah oldu. Hatta için sabah on otuz iki. İnternette sıkıntılı. Mesela basmadı onu çiz. Söz verdim için çekeceğim bari. Haftada bir gün gelmesi. Güzel bir video olsun. Ben merhaba olmayı unutmayın. Bağlan abone olsun. Baba bir sürü dinleyeceğiz. Ben bir yapma video demesin demesin çok tuttum ya. Çünkü uykum düzen bozuldu. Ben uyumam lazım. Video yok. Atamadığım için uyumadım. Sizlere kocaman yat istiyorum. Bir TikTok hesabım var. TikTok hesabıma da aşağıda link olabilirse koymaya çalışalım. Bu videoyu nasıl edeceğim ben de bilmiyorum. Bu monta edeceğim. Sabah kalkana kadar bize açık kalsın. TikTok'ta bin takipçi oranım, bak bağlamalar bin takipçi oranım daha iyi oldu benim için. Ben elimden gelen adamı koyuyorum. Evet, set öğrenci bir yemeleyin. Günlük düzenli bir basmata çekecektim ama istemedi canım. Ama damat bete bilmiyorum. Diyebilirim. Oruçça biter, az kaldı. Tuttuğumuz oruçlarla Allah kabul etsin.
Hadi bir eksiz çok güzel. Çok uykum yok. Olmak isterdim. Canlı yayın yapayım mı? Bu akşam canlı yayın olsun mu? Perşembe günü izleyeceğiz. Siz bunu Perşembe canlı yayın olsun mu olmasın mı? İleride yapabilirsem olacak Facebook'ta. Bilmiyorum, TikTok'ta olabilir. Sürpriz olarak. Ondan TikTok'ta takip ettim. TikTok da önemli. Solda açıyorum. Tek öğrenci bir. Günlük bir. Amcaya okumaya. Sağ. Haftalık değil, üç yıl mama acaba.
You saw you saw my ticket.
Senin için
Here you go. You saw.
okula
Of course. Here's the ticket. How often do you want to see it?
kalk, kalk, kalkmadım, uyumadım. Siz de güzel. Yat atabilirsin inşallah. On ikide uyusam çok çok iyi olur. On iki, bir, iki, üç, dört, beş, beş saat uyku. Altı. Sıkıntı uyku desem. Hadi abiciğim. Ben de uyuyacağım, kalkacağım, sabah oldu. Uyumasam da iyi olur ama akşam uyuyabilecek mi? Onu da dursun. Belki uyarım, belki uyumam. Haftalık değirmeni üç üstüme geçtiğime halim yoktu. Yatak diye canlı yanında diyor.
I already showed you. Of course. Here you go. You saw my ticket. Sure.
Facebook'un üyesi oldu.
Here you go.
I already showed. I already showed.
You saw my ticket.
Oh no.
yüz yirmi üç tane yüz yirmi Allah kabayısı. Oruç nasıl gidiyor? Ben oruçum, oruç oruç video çekiyorum. Çekiyordum ama Cuma günü videosunu yapayım ben de. Cuma günü videosunu yapalım. Ondan sonra olabilir. Cuma neredesin siz de yazabilir. Cuma günü yarın bilmiyorum. Bir gün önce yani çekmedim benim. Siz de nasılsın, iyi misin? Hadi hadi hadi. Hadi bir yerde. Allah belanı vermesin tabii. Bağlanmaması iyi dedi. Bağlandı video olacak mı? Ertesi bunu merak etti. Ben de merak edeceğim. Ben de karar vermedim daha video olsun mu olmasın mı?
Ticket.
Bilmiyorum.
Thanks. May I have the ticket, please?
Ya haftalık güzel bir. Günlük güzel bir. Canım sıkılmadı. Canım sıkılsa uğradım videoyu dinlemezdim.
Sure. How often do you want to see it? Here.
Here's the ticket.
I already sure. How often do you?
You saw? How often?
How often?
Oh.
Of course, I already showed you here.
Çok iyi oldu.
I already.
Saw. I already saw my.
You saw.
Here you go.
You saw my how often?
How often?
Of course.
How often do you want to see it?
Işık geliyor gözüme. Bu kamerada nasıl parlıyor? Eh, beni ışık ve pencere açın. Hava soğuk değil, soğuk. İşte mama. Nereye olsun çok çok soranlar var. Onun canlı yarın da hesap verdim.
Videoda da söyleyeyim, Sakarya'da yaşıyorum. Sakarya, İstanbul, Ankara, bütün şehirlere selam olsun. seksen bir şehirle. <laughs> Uyku var, götürüyor. Babam da orada. Bu yatı uzunsa güneş bitmiş bir yer. Bana kasa mı yaptın? Neyse. Hadi bakalım. TikTok'u bu takip edelim, bin kişi olalım. Çok çok önemli, bin kişi olunca canlı yayın açılır. Canlı yayında da orada yapmayı planlıyorum. Yapacağım inşallah bin kişi olursak. Ama can YouTube'dan da duyuru yaparım orada canlı yayın yaparken. İlk başta gibi yaparım üç defa dört defa ya da Facebook'ta açarım. Bir yerde duyuru. İlk YouTube'da.
They brought the house down.
Sonra her yerde duyurarım. E, site açacağım. Site açacağım. Siteye de gelmeyi unutmazsan çok da iyi olur arkadaşlar. Işık yani akşam gözüm ağrıyor burada olan.
It's so nice to have a day off.
What time is it? May I have a ticket, please? Thanks.
Basımda geçen videoda gibi yine aşağıda gitti koyabilirsem koyarım gitti. YouTube mini yaptı var.
Here you go. How often do you want to see me in particular? I already, I already showed.
Here you go.
I already, I already showed you. I already.
You saw my ticket.
Here you go. Of course.
Here you go. Sure.
I already showed you my ticket.
Daha en kötü bu videoda ilerlet yukarıdayım. Biliyorum. Yeni dükkanda geçen gecesiz yarın yarın yaptık hatta o akşam ilerlet bağlanıyor, kopuyor, bilmem ne sıkıntılar var arkadaşlar. Bana atacağım eve bir gün. Yelek atacağım, atamam. Seviyorum. Yelek şanlı gerisi yalan. <clears throat> Uykum yok aslında. Ama yatınca uyarsam değil. Acaba demese. Babamla da dövdüm. Anneme de dövdüm. Giderken ona da iyi işte bu üniversite bilmem ne. Kuruluş akşam
Yeah, it's dialogue just to fill the silence.
çok güzeldi. Kuruluş nasıldı? Ben beğendim. Sizin yorumları da alır. Uğraşın fragman çıktı. Ben nereden de marka dizisi konuşamış. Belki ilerlet olursa çevirçe bir yarın yapmaya olabilir ve saat bakayım, saat çok düşse o kırk altı ne unuttu Allah Allah, ne unutmuş, hemen çıkartayım derde bir yerde, bu da yok, akılsız alın.
Functional.
Haftalık öğrenci bir altı burun.
Thank you. May I have a ticket, please?
Haftalık düşer bir. Oh.
I'd like to purchase seven tickets.
Günlük öğrenci üç. yirmi yirmi yirmi.
I need a few tickets, please.
Günlük düşer tek bir tesme. Desan
One ticket, please.
günlük deyimleri bir gelme. Tek düşerde tek düşerde bir yazdı. Parası kalmadı.
You already showed me.
You saw my Hold on.
I thought I had.
Çok güzel.
Sure. Here's the ticket.
Of course. You saw my.
Oh no, I lost it.
Here.
Çok güzel, çok iyi bir para kazanıyoruz. Eğer uyumazsam akşam yapamam tabii. E, bir oyun dağıtımız var. Okumun da oyun dağıtmak var. Olamazsan eğer tekrarda izlemiyorsa ikinci kanal Bırakosa'daki gittiğim oradan tekrarda izleyebilirsin. Videonun tatlıda Twitch kanalımda takip edin. TikTok güzel oyun dağıttım. Uğur açıma da buradan selam olsun. Uğur'da da ben yiyormuş. Çok çok teşekkürler. O da video isteyenler var. Belki bir ay iki ay var. Çünkü o da bu birisi yani hala söylemez. O birisi belki ama çok güzel açıkçası. Bir bir hissetmemek istiyorum ama ummak da istiyorum. O da yandık. Annem olsa ne alaka kız. Allah'tan annem gitti bu video anneme hissetmeyeceğim. Arkadaşlar takip et, yorum yazın, kalplerimizi de atın. Lütfen yorumlarda kalp atıyorum. Hadi bye bye. Canlı yerden alsa karamayı kapattık. Günlük öğrenci bir ve yirmi yirmi ile haftalık düzenli iki yazdı. Yayın abi haftalık düzenli bir
May I have a ticket?
What is it today anyway?
T T S D.
Hold on. What?
Oh, hold on.
Oh.
You go.
Of course. Where is it?
Hava çok güzel, hem soğuk değil hem de ılık değil. Bundan da yatmıyorum tabii. Yatarım. Şimdi soğuk diyeceğim. Biraz dışarı çıkarım. Sonra yatarım. Uyanırım. Destek var, destek de sağlıyor.
Sometimes I feel like
Hem de D T de yapayım. Saat kaç bir ama bilmiyorum. TikTok'tan takip edin. Twitter'da takip edin. Bütün hesapları. Ay bitti. Baba baba ineyim bari. Yapalım. Hadi baba baba çöp atmışlar mı bakayım. Atmışlar, tamam. Şimdi bas, hadi görüşürüz. Hadi baba. Hadi bakalım. Sabah sağlamak çok güzel bir şey ama yapmayın. Öyle bir takipçi ben çekmeyecektim, planımda yoktu. Uyku tutmadı. Dünya satacak. Bir sene yakını böyle bırakar. Hadi ya, hadi ya. Videoyu neyse çok attım. Ne kadar kasa yaptık, ne kadar şeyler yaptıksa dört yüz sonra videoyu kapatmaya karar vereceğim. Çünkü uzun oldu. Eğer daha çok böyle videolar istiyorsa beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bu arada haftaya gerçek bir tane söz verdim, tuttum.
Söz verdiğim için tuttum. Çok kısa olmadı o. D C. Ben de yaşıyorum. Sakarya'da yaşıyorum. Sakarya'da da selam olsun. Hadi baba. Bum. Evet. Çok güzel seyir aklıma da yapmam ya. Otobüsü var ya. Lekesi bilmem ne. Ha, kapat ya. Kapat. Neyse. Videoyu bakalım. Tamam, bu kadar yeter. Arkadaşlar videoyu beğendiysen beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın baba. Görüşürüz. Hadi. on ikide yarın bilmiyorum ya. Canlı yayını açarsam ya aşağıda olacak. Baba görüşürüz. Hoşçakalın. Görüşürüz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın.